Önümüzü göremiyoruz. Sağımıza dönüyoruz Suriye, solumuza dönüyoruz Suriye. Bu ne ya? Hiç yani hiç olmayacak şey bu. Yani biz kendi memleketimizde yabancıyız ya. Cumhurbaşkanım duy bunu yani. Buradan terk etsinler Türkiye'mizi ya.
Ya İstiklal açık, Türkçe konuşan yok Türkçe. Bir çıkın İstiklal Caddesi'ne. Hala tutturmuşlar böyle.
Yani ne diyeyim yani, ne diyeyim yani. Kafamız döndü artık yani, beynimiz dönüyor artık. Psikolojimiz bozuldu. Suriyeliler resmen psikolojimizi bozdu. Bence gitmeli.
Peki az önce abi dedi ki Suriyeliler giderse ülke çöker dedi.
Öyle bir şey yok. Suriyeliler geldi, ülke çöktü zaten. Suriyeliler gelince ülke çöktü. Ekonomi çöktü. Ev fiyatları arttı. Şu an kiralar 15 milyar, 20 milyar. Neden? Suriyeliler olduğu için.
Öğrenciler yatamıyor şeylerde. Hep zam yapıyorlar şeylere, evlere.
Ablam ekonomi nasıl?
Ekonomi çok kötü, çok kötü.
Geçinebiliyor musun?
Kiracıyım. Hasta bir çocuğum var. Bir eşim çalışıyor. Asgari ücrete 7 milyar kira veriyorum. 12 milyar para alıyorum. 7 milyar kira veriyorum. Ekonomi nasıl olabilir?
Devlet çocuğuna para veriyor mu?
Görmedim öyle bir para mara.
Diyor devlet çoluğa, çocuğa, yatana, kalkana hep para veriyor diyorlar millet.
Ya ben almadım. Ama alanı da bilmiyorum yani.
Almanya'da veriyorlar onu. Türkiye'de değil yani.
Abim Türkiye'de öyle diyorlar, yattığı zaman hastalığın varsa bakıyorsan para alıyorlar diyorlar.
Abi kandırıyorlar.
Öyle bir şey. Benim engelli çocuğum var. Şu an yatalak 2 yıldır yürüyemiyor. Tamam, bakıcı maaşı alıyorum. 5 milyar 100 lira bakıcı maaşı alıyorum ama onun istekleri bitmiyor. Çünkü çocuk yiyemediği için dışarıdan sipariş veriyoruz. Hani onun da 20 yaşında ölür diyor doktor. Biz de onun isteklerini yapmak için inan her şeyden fedakarlık yapıyoruz bir anne baba olarak yani. Yani ev kiralarına mutlaka bir çözüm olmalı.
Yani bakın
Her bir şey Tayyip.
1,5 milyar veriyordum, 7 milyara çıkardı ya. 1,5 milyardan 7 milyar. Şu an 7 oturuyorum. 7 milyarda şu an başkalarına bakarsan çok iyi bir fiyata oturuyorum. Öyle söylüyorlar normalde.
Abi sorumlusu bunların dış güçler mi peki?
Dış güçlerle ne alakası var bizim?
Kiranın.
Yani
Güçler çıkartıyorlar onlar.
Cumhurbaşkanımıza bu ekonomiye, bu kiralara dur demesini istiyoruz. Neden ekonomi yani bu kadar kötü? Neden kiralara dur denmiyor? Neden marketler her gün etiket değiştiriyor?
Seçimde AK Parti'ye verirsin ama.
Niye öyle dediniz? Şimdi şu an kapalı olduğumuz için mi AK Parti olduk? Yani ben de onu anlamadım yani. Ben vermedim.
Abi emeklilere düzenleme önce emeklilerin aylıklarını versinler.
Allah Allah. Yani Allah yar ve yardımcımız olsun. Teşekkür ederim.
Ablam peki Kahramanmaraş Belediye Başkanı depremzedelere, mağdur insanlara yardım etmezken milletvekilleri niye birer milyarlık koli gönderdi?
Çok göndermişler ya.
Yok.
Çok göndermişler birer milyar.
Milletvekillerine gönderdi.
Milletvekilleri gönderdi vatandaşlara, değil mi?
Yok yok. Kahramanmaraş Belediye Başkanı milletvekillerine meclise gönderdi. Vatandaşa göndermedi.
O da güzelmiş. <laughs> Milletvekillerine verdi yardım kolisini.
Evet.
Çünkü onlar aç, mecbur yemeleri lazım. Tövbe estağfurullah, git ya git.
Peki ablam, bu Sakarya AK Parti milletvekili 140 bin TL...
Git ya git, benden uğraşma.
Dur bir dakika dur. AK Parti...
Aman beni atarlar sonra, aman bir dur.
Ablam bu Sakarya AK Parti milletvekili 140 bin TL ile geçinemediğini söylüyor. Ne diyorsun?
140 bin TL'ye geçinememiş mi?
140 bin TL.
İyi, o zaman öyleyse bizim ölmemiz lazım yani. 12 milyar parayla ölmemiz lazım. Daha ne diyeyim yani? Yani ekonomiye, kiralara, bir marketlere dur denmeli. Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum yani.
Sizi dinler mi peki?
Vatandaşını dinlemeli yani. Bilmiyorum yani.
Sesinizi duyar mı?
Teşekkür ederim.
Abim, emekli maaşında geçinebiliyor musun?
Evet.
Rahat mısın?
Rahatım.
Yani rahat rahat harcama yapıyorsun.
Yapıyorum.
Eşini, çoluğunu, çocuğunu alıyorsun, kahvaltılar, mangal keyifleri falan yapıyorsun.
Öyle değil. Simitle yapıyorum.
Simitle mi yapıyorsun?
Evet.
Senin mangal anlayışın simit mi abim?
Abicim yani 7500 lirayla ne alabilirsin?
Ben bilmiyorum abi, bazı emekliler de 7500 lirayla para biriktiriyorlar, tatile gidiyorlar, bir yatırım yapıyorlarmış, öyle anlatıyorlar.
Onlarda iman gücü var. Herhalde bizde yok yani o iman gücü. Diyor ya bende iman gücü var. Soğan ekmek yerim, yaban ekmek. Ya anlatsak ne olacak? Bir şeyler oluyor mu? Olmuyor. Boşu boşuna niye yorayım abi kendimi? Siz akşama kadar yapıyorsunuz, soruyorsunuz. Ankara'da değişen bir şey oluyor mu?
Yok.
Aynı yani ben şimdi sen orayı yazı bak.
Gel buraya.
Abicim şimdi anlatsan ne olacak? Yani hikaye anlatacağız, senaryoyu yazacağız.
Arkana sakla.
Alıp götürecekler merkeze, öptürecekler herkese ama sen niye konuştun? Bir de suçlu olacaksın yani.
Abim bu emekliler niye meclisten hep AK Parti ve MHP sıralarından ret alıyor maaş zamlarını?
Abi onu MHP'ye sor ama Sayın Bahçeli söyledi, niye vermiyorsunuz dedi.
Ama sabahta MHP el kaldırdı, dedi ki gerek yok dedi bu.
O yanındakiler kaldırdı. Yani bunun Sayın Bahçeli ile alakası yok yani.
Demek ki MHP'nin sözü geçmiyor orada.
Kimle ilgisi var? Peki MHP Grup Başkan Vekili kim?
O da hemşerim ağır herhalde.
Tamam da yok, Genel Başkan kim?
Bilmiyorum vallahi ben.
Devlet Bahçeli.
Bahçeli.
Tamam.
Ne iş yapıyor peki, sözünü dinletemiyorsun orada?
Ve hepsi ne iş yapıyor orada? 600 tane milletvekili var, ne iş yapıyor? Bunları biz neden seçiyoruz abi? Ben onu anlamış değilim yani. İlk önce kendimizi sorgulayacağız. Anladın mı abi? Ben bunu niye seçiyorum? Bu adama ben niye oy veriyorum? İlk önce kendimi sorgulayacağım, ondan sonra başkasını. Gidip aynaya bir bakacağım, ya ben niye verdim diyeceğim.
Abi halka attı, halka attı.
He? Ya ben bir şey değil, halk beni ilgilendirmiyor. Ben beni ilgilendiriyorum. Anladın mı abicim? Şimdi kendimi burada buldum. Biraz sonra şubede bulacağım. Size hayırlı yayınlar abi.
Görüşürüz abi, kolay gelsin. Abim gel, emekli misin?
Yok yok, emekliyim.
Durumlar nasıl abi? Geçinebiliyoruz mu?
Emekli 7,5'una ne bir yemek parasıyla nerede geçiniyor 7,5'una?
Bazı kısımda ama emekli maaşıyla rahat geçiniyoruz, harcamamızı rahat yapıyoruz diyor.
Onlar gelsin de bir görelim mi nasıl geçiniyormuş 7,5 milyonundan.
Peki abim bu AK Parti MHP sıraları size niye zam önergesi sunuldu hep ret veriyor?
Evet, hep red veriyorlar. Demek ki emeklileri istemiyorlar yani.
Abi yarın öyle
He.
Ama oy geldiği zaman ne olacak?
olursa emekler parasını da veremeyecek.
He?
Emekler parasını da veremeyecek.
O zaman hiç vermesin emekli parasını vereceğine. 7,5 vereceğine hiç vermesin o zaman.
Devletin kasasında para kalmamış yani.
He. Kalmadı.
Ya.
Peki abim bu devletin kasasında para yoksa memur bu zammı nasıl alıyor? Devamlı memura zam geliyor mesela.
Bilmiyorum, onlar daha iyi biliyor demek ki.
He?
Bak ondan sonra arkadaşa sor.
Gel buraya gel.
Gel sor.
Abim peki ev ki kira mı?
Yok, kendimin ev.
Ev kiralan ne yapacak 7,5'la?
7,5 kira mı verecek? Çocuklarını mı okutacak? Elektrik su parasını mı verecek? Çocukların kitabını mı alacak? Defterini mi alacak?
Maaş alıyorum.
2-3 trilyona gel abim gel gel. Abim gel. 2-3 trilyona çalışıp ev alabileceğine inanıyor musun? Evlenebileceğine.
İnanmıyorum abi, ben 15 milyar maaş alıyorum. Ben E-Devlet'te 36 yıl sonra emekliyim. 36 yıl sonra bu parayla ben nasıl ev alacağım dayıcım?
Alamam.
36 yıl sonra emekli olma işini 36 yıl sonra emekli olma işini 2002'den önce çıkardılar.
Alamam. Alamam, alamam. Ben 2002'de çocuktum dayı. Ben şimdi çalışıyorum ya. Ben kurban oldum. Ben şimdi 15 milyar maaş alıyorum.
O zaman tamam.
Asgari ücret 11 bin lira. Zaten emekli adam 11'e geçiniyor. Ben 15'e geçinemem dayı. Ben nasıl ev alacağım ya?
Şimdi 2002'den önce 36 sene işte onu o zaman çıkardılar. O zaman 50 yaşında emekli oluyordun, 45 yaşında emekli oluyordun. 2002'den önce 60-65'e çıkardılar.
Ya 65 yaşında ben emekli olduğumda ev alamıyorum ev. Şimdi 40 yaşında adam emekli olmuş, ev almış, araba almış, geçiniyor
Abi peki
Evet.
10 bin lirayla.
Tamam, adam 20 sene 2002'den sonra 20 senedir çalışıyor. İşte şimdi emekli oldu, ev aldı.
Bana bunun hesabını yap dayı. Ben 36 sene sonra 15 bin lira maaşla nasıl ev alacağım abi?
Ev aldı. Şimdi telefonumu alıyor musun?
söyle.
Gelecek misin?
Ya o kadar matematikler olsa AK Parti'ye vermez zaten. Daha ne uzatıyor kardeşim ya. O kadarını anlatabilse zaten AK Parti'ye oy vermezler.
Gel abim gel.
Bizim
Abim gel bu matematiği çözelim. Abim diyor ki emekliler diyor ev alıyor, araba alıyor, uçuyor, kaçıyor. Bilmiyorum, abinin yalancısıyız.
abicim bundan 2000 senesinden önce 2000 sene öncesi 2000 yılın öncesine kadar zaten fark ettiyseniz bir baba 3 tane çocuğuna, anladın mı abi?
Gel böyle.
Geçini Geçiniyorlardı, anladın mı abi?
Sinirlerim bozuluyor abi.
Alıyorlardı, giydiriyorlardı, ediyorlardı. E şimdi ben farz et ki ben şu anda 26 yaşında bir gencim, tamam mı? Ben dişçilik bitirdim. Tamam, orayı boş ver abi, dişçilik bitirdim. Farz et ki ben hiç okumadım, bir yerde çalışıyorum abi. Ben aldım, hadi 20 milyar aldığını farz et abi. Ben nasıl evleneceğim? Nasıl araba alacağım? Nasıl ev yapacağım? Bu hayata araba alamıyorsun, ev alamıyorsan niye yaşıyorsun ki? Boş yaşıyorsun.
Bir de abiye soralım. Abi Gel abim, gel buraya.
Bir de bana sor. Ben şu anda işçilik yapıyorum.
Abim, Buyur abi.
Tamam, işçilik yapıyorum.
Gel abi, önünü dön önün.